Abiş azıcık da kalk ben oynayayım ya. Ayıp ediyorsun bak, benim de oynamaya hakkım var. Sen niye böyle yapıyorsun ki kardeşine?
Efe sen karneni kö- kötü getirdiğin için yaz okuluna gitmek zorundasın. Yaz okuluna gideceksin. Gelince anca oynamanı izin veririm.
Abiş bak ayıp ediyorsun ya. Yaz okuluna gitmeden oynamak istiyorum ya. Yaz okuluna gitmeyeyim lütfen.
Ee, yapacak bir şey yok. Git hadi. Zaten hemen üç saat sonra geri geleceksin.
Ya of ya. Arkadaşlar şu abimin yaptığını görüyor musunuz? Beni yaz okuluna gönderiyor. Hain. Domdom. Pinti.
Hadi ağlama oyna. Şey okuluna git.
Arkadaşlar ya böyle şey mi olur ya? Şu yaptığına bakın abicimin. Arabaya da binmeme izin vermiyor zaten. Yürüyerek git, yürüyerek gel diyor. Yok neymiş işte. Ee, ben yaz okulunda e, eğer dereceyle bitirmezsem e, beni full etüte falan verecekmiş. Ya, ya arkadaşlar ben hayatımı zehir edecek bu abicim ya. Yazıklar olsun. Allah'ım yarabbim ya. Bu sıcakta okul mu olur ya? Öleceğim. Ah.
Oo Efeciğim hoş geldin.
Mustafa öğretmenim yani hiç hoş gelmedim. Aa benim kız arkadaşım oradaymış. Ne haber İremciğim, ne yapıyorsun?
Hey sen ne yapıyorsun orada?
İyiyim Efe'cim. Sen ne yapıyorsun?
Ya o konuşan da kim? Sen de kimsin ya?
Efeciğim bu okulumuza yeni gelen eee, yaz okulunda sadece olacak bir arkadaşımız yani. Bizimle beraber derslerde olacak.
İyi.
Evet benim adım Murat ve o kızdan yani uzak dursan iyi olur.
Niyeymiş? O kız benim kız arkadaşım.
Hayır değil artık değil.
Ne diyorsun oğlum sen bak benim canımı sıkma ha.
Yani değil diyorum sana. Bu kadar basit.
Neyse ben yerime oturayım da hadi uza.
Hayır burası benim yerim.
Öyle.
Kalk.
Ee, Muratçım orası Efe'nin yeri.
Aa, kalk dedim sana.
Oğlum bak sen biraz daha konuşursan sana bir tane şaplak yapıştıracağım Mustafa öğretmenin yanında. Var ya esnaf çıkmıyor gibi yere yapışacaksın ha.
Oğlum sen bu kasları görmüyor musun? Bu kaslarla sana bir koysam uçarsın.
Oğlum senin kasların varsa benim de iman dolu servetim var lan.
Ya sabır. Neyse seninle teneffüste görüşeceğiz. Bekle sen.
Görüşürüz görüşürüz. Bir de geçiyor oradan kızın arkasına ya of. Neyse İremciğim sen bana bakabilirsin.
Efe ya kavga etme, çok korkuyorum.
Korkma korkma güzelim korkma. Hallederim ben bu maymunu döverim sen rahat ol yani biliyorsun. Style savaşçısı olmak bunu gerektirir.
Yani ben varken hiç kimseden korkmana gerek yok.
Evet Efe evet. Ya ben ama senden biraz korkuyorum.
Merak etme ben birazcık koruyucu bir erkeğim. Seni koruyabilirim istediğin her şeye karşı.
Gerçekten mi?
Evet evet merak etme zaten.
Lan oğlum bak yürü git şuradan şimdi bak var ya şapala yiyeceksin ha.
Lan sen yürü git lan.
Allah Allah beni sinirlendirme oğlum. Otur şuraya adam akıllı.
Lan ben ne olur.
Lan bak.
Çocuklar! Geçin yerinize, beni çıldırtmayın. İkiniz de kulağınızdan tutup tavana asarım ha.
Mustafa öğretmenim ama yaptıklarını görmüyor musunuz? Allah'ım yarabbim ya. Neyse.
Bak lan oğlum.
Hey, geçsene yerine artık.
Çocuklar, gel bakalım buraya tahtaya Murat.
Geliyorum hocam, buyurun.
Evet, matematiğin iyi mi Muratçım?
Ee, iyi- iyidir iyidir. Eyvallah, her şeyin üstesinden geliriz.
İyi, o zaman soruların da üstesinden gelirsin.
Hadi evet, gelirim. Sıkıntı yok.
Evet, soruyorum o zaman. beş kere yedi.
Beş kere yedi. Hmm. Ee, kopya verebilir misin acaba?
Hayır, veremem.
Ee, yaparsın.
Murat sen niye arkanı dönüyorsun oğlum?
Ee, şey otuz otuz cevap.
Kaç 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 neymiş neymiş?
otuz. Sen geçsene yerine.
Haha otuz.
Bücür.
Lan oğlum konuşma bak şimdi ağzını burnunu kırarım senin ha.
Oğlum.
Lan oğlum benim canımı sıkma lan.
Ben
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Tutmayın lan beni. Tutmayın lan beni.
oğlum bak.
Lan geçin yerinize! Beni çıldırmayın ikiniz de var ya döverim şimdi. Cevap otuz beşte.
Ah,
Maymun seni. Nasıl bu matematik?
hocam ben zaten otuz beş olduğunu biliyordum ama sizi denedim. Siz doğrusunu biliyor musunuz diye.
Lan oğlum sen kimsin de beni deniyorsun? Çıkın ikiniz de dışarı.
Allah'ım yarabbim.
Aa, gel bakalım şimdi, gel gel, bekle sen.
Allah'ım yarabbim ya.
Hocam bir dakika, çantamdan bir şey alıp geliyorum.
Allah'ım yarabbim ya. Şu maymuna bak. Oğlum var ya senin var ya böyle. Eee, lan konuşma diye bir tane şapla yapıştıracağım. Çok sinirlendirdi beni arkadaşlar ya. Allah'ım yarabbim ne çıksın da onun hakkından gelirim. O biraz kaslı gibi. Sorun yok ya. O kaslıysa biz de Efe Berke'yiz yani. Koskoca Efe Berke onun hakkından gelir.
Bakalım şimdi buraya hadi.
Ya Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Aa!
Hey,
Lan, lan oğlum hayırdır lan?
kendimi tutuyordum içeride.
Aa!
Sen kimsin bana öyle baş kaldırıyorsun?
Aa! Lan oğlum o yürü git lan. Aa!
Ah, hı hı.
Ah! Arkadaşlar bu ne böyle ya? Çok fazla sert vuruyor.
Ben sana demiştim. O kızla bir daha görüşmeyeceksin. Uzak duracaksın.
Lan sen uzak duracaksın. Seni döverim ha.
Hı?
Aa!
Hala konuşuyor.
Aa! Aa! Aa!
Hı, yine gel.
Ulan sen bittin lan. Bittin lan sen bittin. Arkadaşlar abime söylesem mi acaba ya? Beni fena dövdü maymunun suratlı psikopat maymun. <laughs> Ama abime söylersem olmaz yani, erkekliğime yetiremem. Neyse sen görürsün oğlum, ben şimdi spora başlayayım da bir kaslanayım. Seni var ya tek yumrukla bayıltacağım. Yemin ederim tek yumrukla var ya seni uçuracağım oğlum, bittin sen. <laughs> Abi.
Ee, niye ağlıyorsun dostum?
Abi beni dövdü bir tane kaslı çocuk ya. Canım çok yanıyor.
Ee, sen de o zaman kaslan, ondan daha fazla ve onu paramparça et evlat.
Evet. Paramparça etmeliyim onu değil mi?
Tabii ki de paramparça etmelisin. Onu paramparça etmeyeceksin de kime edeceksin? Seni dövmüş.
Hem de kız arkadaşıma yürümeye çalışıyor.
Oğlum, koş, hadi, bas bakalım.
Evet evet. Hazırlamam lazım. <laughs> Oh, oh.
Seninle biraz işimiz var ama halledeceğiz gibi.
Arkadaşlar biraz da kas yapmam lazım. Biraz da kas yapmam lazım. Bir dakika. Hadi biraz daha, biraz daha. Evet, biraz da bunlardan. Bir, iki, üç. Biraz koşmamız lazım arkadaşlar, biraz koşmamız lazım. Çok hızlı koşmalıyım, çok hızlı koşmalıyım. Çok yoruldum. Gerçekten o kadar çok yoruldum ki arkadaşlar, bayılacağım şimdi yorgunluktan. Ben ne zaman kaslanacağım ya?
Öyle kolay kaslanamazsın evlat ama az kaldı.
Evet, az kalmış.
Alo Efe. Lan telefona bak.
Aa. Alo, efendim?
Sen ne yapıyorsun? Mustafa Hoca aradı. Okuldan gitmişsin. altmış sene. Ne oldu?
Abi boş ver ya. Kapat telefonu, hadi sonra konuşuruz.
Lan.
Arkadaşlar, abişimin suratını kapattım ama o çocuğu dövmek için. Den, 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 den. Den, den, den. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ah, ulan şimdi bittin sen. Seni var ya paramparça edeceğim. Şu kaslı hale bakın arkadaşlar. Onu var ya tek yumrukla bayıltacağım. Bana vurmak neymiş? O bunun bedelini ödeyecek. Kimse bana dokunamaz dedim. Kimse, babalar sözünü tutar. Heh, heh. Okula gideyim de o bir daha bana dalaşsın. Sorun yok. Bana dalaşması benim hoşuma gidecek arkadaşlar. Görür o. Bana kimse dalaşamaz, tamam mı? Heh, heh, heh. Hemen gidelim. Bana bir daha okulda kavga edeceğim arkadaşlar. Dışarı çıktığımda onu döveceğim. Sınıfta döversem Mustafa öğretmen kızar.
Efe, sen neredesin eşşoğlu beş kulak?
Mustafa öğretmenim kusura bakmayın. Kalksana yerimden oğlum.
Lan sana ne olmuş böyle?
Kalk yerinden hadi.
Ee, kalkmıyorum.
Kalkmıyor musun? Bak Mustafa öğretmenim, ben bu çocuğu döveceğim artık ha.
Efe, yerinden kalkmasını söyledin ama sakın vuramazsın. Murat kalk oğlum Efe'nin yerinden.
Ee, Tıpçı hocanın hatırına kalkıyorum.
Aferin oğlum. Böyle ol. Böyle ol yoksa şabalayasın. Ee, İremciğim nasılsın?
Yapamazsın, gördük az önce.
Efe sen ne oldu ya, sen çok kaslanmışsın. O Murat bana dedi ki onu patakladım dövdüm falan dedi. Seni dövdüm Murat.
Hayır ya, ne dövmesi? Yalan söylüyor. Beni kimse dövemez.
Ya Efe ama ben öyle duymadım.
Az önce dövdün ya, yalancı.
Oğlum bak seni var ya şimdi yumrukla bayıl. Tek yumrukla Allah'ına kavuştururum seni ha.
Oğlum bak.
Efe, yeter artık. Murat'la ikiniz dışarı çıkın. Aranızdaki sorunu halletmeden gelmeyin. Teneffüse baş şey yapıyorum.
Hmm, hocam sağ olun.
İrem sen de çıkabilirsin kızım.
Gel bakalım.
Ulan sen şimdi bittin. Çık lan dışarı.
E, asıl sen şimdi bittin. Görürsün bakalım.
Ha görür müyüm?
Evet.
Efe lütfen kavga etmeyin, ben çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok bebeğim. Sen rahat ol. Ben şimdi bunu tek yumrukla bayıltacağım.
Efe sen nasıl tek yumrukla bayıltacaksın ya?
Aa,
O kadar da değil. Kimse kimseyi tek yumrukla bayıltamaz.
Ya sen izle, sen rahat ol. Lan oğlum sen dövüşmek istediğine emin misin ha?
elbette eminim. Seni zaten bir kere dövdüm, bir daha dövebilirim.
Ha iyi vur bakalım.
Sen vur bakalım.
Ha iyi vurayım. Ya Allah.
Oğlum sana. Gel buraya.
Lan ben sana demedim mi seni tek yumrukla bayıltacağım diye. Soyucu.
Aa, aa, aa,
Oha Efe, tek yumrukla bayılttın.
Bekle bekle İremciğim. Sen arkandan benim bitmemiş bir işim var. Oğlum sen kime vuruyorsun lan? He sen seni var ya maymuna patatese çevireceğim lan.
aa, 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 lan hile var.
Allah sana. Sen kimsin oğlum? He maymun suratlı.
Ne, ne yaptın sen kendine böyle? Aa,
Lan kes lan sesini, konuşma lan. Lan konuşma. Yürü yürü.
aa, merhaba, hayır.
Oğlum. Lan yürü git. Yürü git buradan, seni bir daha bir şeyle görmeyeyim. Bak hala lan. La.
Aa,
Lan gel lan buraya. Lan. Senin var ya.
seni sonra görüşeceğiz. Görüşeceğiz seninle sonra.
Hadi lan lan hadi yürü. Kaybol. Seni görmeyeyim bir daha burada. Maymun suratlı.
Ben abimi çağırayım da görsen.
Şempanze seni. İstersen oğlum babanı çağır lan, hayırdır. Arkadaşlar nasıl dövdüm onu gördünüz mü? Efe Berke gücünü ona gösterdim. Ona hakkı hak ettiğini verdim. Aa, arkadaşlar çok yoruldum ya. Onu da patakladım. Aa abişim orada. Ben de gideyim yanına bari. Ama bana kızacak ya. Ben gitme çaktırmadan şöyle yukarı çıksam mı arkadaşlar? Çaktırmadan şöyle güzel güzel yukarı çıkayım.
Oh.
Evet bakmıyor bakmıyor bakmıyor. Allah ses çıktı. Lan oğlum çok ağırım.
Sıkıldım ya. Bir dakika, o ses neydi?
Allah ya görecek beni.
Bismillahirrahmanirrahim. Efe o ne?
Ne oldu abiş?
Ne oldu diye bir de kendini gördün mü sen hiç?
Evet kaslandım.
Lan bu nasıl kaslanmak, orangutana dönüşmüşsün. Ne oldu sana böyle?
Abi yapacak bir şeyim yok. Okulda Murat diye serseri bir çocuk vardı. Kızın yanında bana artistlik yaptı, sonra o çok kas dedi, beni dövdü. Sonra ben onu kaslanıp öyle bir dövdüm ki bayılttım onu. Hem de tek yumrukla.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bana niye haber vermedin?
Abi ya erkek adam öyle abisine haber verir mi? Kendi işini kendi halleder.
Ee, vallahi helal olsun o zaman. Madem öyle diyorsun, hak ettiyse o zaman diyecek bir şey yoktur. O zaman bir oyunu hak ettin.
Evet abi. Oley be! Wow, işte bu!
Yalnız sen böyle duramazsın. Böyle söneceksin herhalde yakında.
Abi inşallah sanırım ya. Arkadaşlar şöyle güzel güzel oyunumuzu oynuyoruz. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadar. Sağ soldan çıkamayı unutmayın. Ortak unutmayın. Sağ soldan çıkamayı tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi görüşmek üzere ve bay bay.